Bulunuyorum. Derim ki bakınız siz bu ülkenin atanmış bir bakanısınız. Konuşurken siyasi cümleler yerine mesleğinizin, görevinizin gereğini yerine getirmenizi size tavsiye ediyorum. Bu konuşmayı yine bir talimatla mı yaptılar bilmiyorum. Ama bunu yapmayın. Yazık bu memlekete. Bu memlekete yazık. Bu şehre yazık. Yani 11 yılda yapmadığınız işleri 11 ayda suçlu arar gibi davranarak hiç kimseyi aldatamazsınız. Ancak ve ancak kendinizi aldatırsınız. Kendinizi aldatırsınız. Bence kendinizi bile aldatamazsınız. Akşam eve gidip aynaya baktığınızda ben bu lafı nasıl ettim diye yüzünüz kızarır. Onun için yapmayın böyle. Biz Riva sürecine dahil olmak üzere, bakın Ava'yla da aynı şekilde ilgileniyorum. Daha biz geçen hafta Kilyos'u konuştuk. Kilyos Deresi'ni konuştuk. Çevresindeki birikmeleri konuştuk. Yıllardır Kilyos çevresindeki arıtma yapılmamasını, Zekeriya Köy vesaire gibi birçok yerleşim alanında hala foseptik bulunmasının bir ayıp olduğunu altını çizerek daha geçen hafta konuştuk. Yani aynı şey genel müdürümüzle Riva'dan yukarıya gelirken burada yeni yerleşim alanları da hazırlanıyor, yapılıyor. Bu bir süreç. Ortaklaşacağız, bu süreçleri çözeceğiz. Onun için biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Yapmakta da kimse bizi alıkoyamaz. Ama siz de üzerinize düşeni yapın. Yapın ki memleket fayda görsün. Boş konuşmayla hiç kimse fayda görmez. Kimseden çevre dersi alacak değiliz. Bize çevre dersini verecek olan akademisyenler, bilim insanları olur. Bize o dersi verirler, anlatırlar. Biz de onu uygularız. Akıldan ve bilimden faydalanırız. Ama bize böyle çıkıp içi politik cümleler dolu şekliyle akıl vermeye çalışan, ders vermeye çalışana ancak ve ancak güler geçeriz. Güler geçeriz. Kendilerine gelsinler. Dediğim gibi Riva'da devlet su işleri, ben bu sorumluluğu yerine getiremiyorum, utanç duyuyorum, bir an önce de yerine getireceğim demek istiyorsa bakan, Sayın Bakan, hemen yapsınlar. Orada Çevre Bakanlığı sorumluluğu var, Devlet Su İşleri sorumluluğu var. İSKİ de gereğini yerine getiriyor. Başka bir adres vermenin anlamı yok. Yani o partili belediye, bu partili belediye, bu işleri bırakın. Bu bölücülüğü bırakın. Bir başka şey, bir başka şey. Diyorsanız ki biz yapamayacağız, devlet su işleri olarak bundan sonrasında yapamayacağız, onu da yapmaya talibiz. Onu da yapmaya talibiz yani. Riva Deresi dahil onu da yapmaya talibiz. Bütün zorlukları aşar yaparız. Yazın bir yazı bize. Biz yapamıyoruz, özür dileriz. Siz yapın, hay hay memnuniyetle.
Bütün gücümüzle bu İstanbul güzel köşesini yaparız. Bu manada devletin bütünlüğünü, milletin bütünlüğünü, kurumların bütünlüğünü. Bakın ben Beykoz Belediyesi benim belediyem. Beykoz Belediyesi benim belediyem kardeşim. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi de benim belediyem. Çevre Şehircilik Bakanlığı da benim bakanlığım. Yani onlar gibi demeyiz biz. Bu ülkenin her makamı, her kurumu benim, benim. Ben kimim? 83 milyon insandan birisiyim. Bakın 83 milyon insandan birisiyim. Sayın Bakan da unutmasın, siz de 83 milyondan birisiniz. O bakımdan lütfen cümlelerinizi dikkatli konuşun, dikkatli seçin. Yani ben burada konuşurum, buradan yollarım lafı havada uçar gider diye düşünmeyin. İyi duyan kulaklarım var. Milletten gücünü alıp sözünün karşılığını verecek de bilgiye ve birikime sahibim. Bu kadar söylüyorum. Bundan sonra da dediğim gibi bir, biz sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Sayın Devlet Su İşleri yetkilileri ve Çevre Bakanlığı yetkilileri sorumluluğunuzu yerine getirin. İki, eğer biz bu sorumluluğumuzu da yerine getiremiyoruz diyorsanız bize yazınızı yazın. Biz kalan sorumlulukları da Riva Deresi'nde üstümüze almaya hazırız. Zevkle, keyifle bu doğal güzelliği, bu İstanbul'un en nadide köşelerinden birini çok nitelikli hale getiririz, kuşkunuz olmasın.